Bugün yüzde nasıl hesaplanır ona bakıyoruz. Bir n sayısının yüzde a'sı n çarpı a bölü yüz olarak hesaplanıyor. Yüzde bölü yüz olarak gösteriliyor. seksen sayısının yüzde otuzu dedi mesela. seksen çarpı otuz bölü yüz. Burada işlem kolaylığı olması açısından sıfırları şu şekilde sadeleştirebiliyorum. Cevap buradan yirmi dört geldi. altmış sayısının yüzde yirmisi demiş. Yine aynı şekilde altmış çarpı yirmi bölü yüz. Sıfırları götürdüm. altı çarpı iki, on iki geldi. Şimdi burada yüz sayısının yüzdesini hesaplayalım ve oradan bir çıkarım yapacağız. yüz sayısının yüzde beşi dediğinizde, bakın sayı yüz, payda da yüz olduğu için komple gitti. Direkt cevap beş geldi. Ya da yüz sayısının yüzde on ikisi dediğimiz zaman yine paydayla buradaki yüz gitti. Cevap on iki geldi. Demek ki yüzde problemlerini hesaplarken yüz sayısı bize bir kolaylık sağlıyor. Hiç işlemlerle uğraşmıyoruz. O zaman biz yüzde problemleri çözerken bilinmeyeni x almak yerine yüz x aldığımızda işlem bizim için kolay oluyor. yüz x'in yüzde yirmisi dendiğinde direkt yirmi x diyebiliyoruz. yüz x'in yüzde otuz beşi dendiğinde de direkt otuz beş x diyebiliyoruz. Ve farklı bir kolaylık olarak yüzde elli, düşünün elli bölü yüz sadeleştirdiğinizde bir bölü iki demek. Dolayısıyla sorularda yüzde elliden bahsettiği zaman yarısını alıyoruz. Aynı bu mantıkla yüzde yirmi beşi dendiğinde yirmi beş bölü yüz sadeleştirelim bir bölü dört, yani dörde bölmek. Dolayısıyla yüzde yirmi beş dendiğinde direkt çeyreğini alabiliyoruz. İşlemlerde bize kolaylık sağlıyor. Bakın yetmişin yüzde ellisi yetmiş bölü ikiden otuz beş. iki yüz kırkın yüzde yirmi beşi iki yüz kırk bölü dört diyorum direkt. O da altmış geldi. Bu şekilde kısaca işlem yapabiliyoruz. Yüzde problemlerini çözerken doğru orantıdan faydalanabilirsiniz. Mesela yüzde yüz yirmisi, yani yüz yirmi x olarak aldım. dört yüz seksen olan sayının yüzde beşi, yani beş x kaçtır? Burada içler dışlar çarpımı yapabilirsiniz. Ya da orantı rahat görülüyorsa mesela yüz yirmiye dört yüz seksen dört katı. O zaman bunun da dört katını alırım. beş çarpı dörtten Cevap yirmi gelir. Ya da buna bakalım alttakine. yüzde altmışı on iki olan sayı kaçtır diyor. Eğer sayının yüzde beşi yüzde onu gibi demiyorsa bu sayının yüzde yüzünü kastediyor. Yani sayının kendisi. Dolayısıyla şöyle bir orantı kuruyoruz. altmış x on iki ise yüz x kaçtır şeklinde. Yine içler dışlar yapabiliriz bin iki yüz bölü altmış ya da e, altmış on iki beşe bölmüş. Ben de yüz x'i beşe bölüyorum. Buradan cevap yirmi geliyor aynı şekilde. Böyle doğru orantıyla sanki problem çözermiş gibi yapabiliriz. Şimdi gelelim birkaç hesaplamaya. Burada kırkın yüzde yirmisi kaçtır demiş. Hesaplayalım. kırk çarpı yirmi bölü yüz eşittir. Burada sadeleştirmeleri yaparken bakın yirmiye böldüm bir, yirmiye böldüm beş. Direkt yüzde yirmisi sorulduğunda beşe bölebilirsiniz sayıyı. Az önceki yüzde yirmi beş, yüzde elli gibi. kırk bölü beşten cevap sekiz geldi. Şimdi bu kırkın yüzde yirmisi ama kırkın yüzde yirmi eksiği diyorsa soruda önce buradaki sekizi hesaplıyoruz. Sonra kırk eksi sekizden otuz iki diyoruz. kırkın yüzde yirmi fazlası dediğinde de yine önce sekizi hesaplıyoruz, sonra ekliyoruz kırkın üzerine. Ve özetlersek yüzde yirmi hesaplaması yaparken ne yapıyormuşuz? Sayı x ise onu direkt beşe bölebiliyormuşuz. Şuradaki sadeleştirmeden dolayı. yüzde yirmi beş dendiğinde dörde bölüyoruz. yüzde elli de yarıya alıyoruz. yüzde yirmi dendiğinde de beşe bölüyoruz. Şimdi yine iki farklı soru. yüz altmışın yüzde kırkının yüzde yirmi beşi dediğinde bunları direkt ard arda işlem yapabilirsiniz. yüz altmış çarpı yüzde kırk. Bu sayının yüzde yirmi beşini bulacağız. Yani yirmi beş bölü yüz. Hesaplayalım. yüz altmışın yüzde kırkı, sıfırları götürdüm. on altı çarpı dört, altmış dört. E yirmi beş bölü yüzü dendiğinde direkt bu sayıyı dörde bölebiliyorduk. Dolayısıyla cevap on altı gelir. Şimdi sağ taraftakine bakalım. yüz altmış sayısının yüzde kırk eksiğinin yüzde yirmi beşi. Bu tarz bir soruda direkt soldaki gibi ard arda işlem yapamam. Bunun için önce yüz altmışın yüzde kırk eksiğini buluyorum. yüz altmışın yüzde kırkı az önce hesapladık altmış dörttü. yüzde kırk eksiği diyor. O zaman bunun yüzde kırk eksiği doksan altı oldu. Daha sonra doksan altının yüzde yirmi beşini sormuş. Direkt doksan altıyı dörde bölsek oluyordu. Buradan da cevap yirmi dört gelir.